Celal Şengörler falan şimdi bir cevap versin ya. Madenciliğe karşıt diye bizi vampir gibi böyle milletin önüne atmıştı etmişti.
He? Ha ha.
O Fatih Altaylılara da dedik ki İsmail Hakkı'nın cevap hakkı doğdu.
Evet, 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 evet.
Çıkart da kardeşim olay nedir ne değildir diye namuslu gazetecisiniz. Siz Türkiye'nin büyük gazetecilerisiniz. Çıkart da anlatsın olayı ne olup ne olmadığını. Şimdi bu saatten sonra Fatih Altaylılar, Uğur Dündarlar bir topa girin hadi. Hadi bir topa girin, ondan sonra nasıl yani tavır alınır? Ya bir insan bir refleks verir, bir yırtınıyor bir yer. Yırtınıyor der ki lan puştunu çıkarıyorsunuz, FETÖ'cüsünü çıkarırsınız, PKK'lısını çıkarırsınız, Oğuzhan Uğurlar program yapıp da bir adımızı bir sanımızı Erzincan İliç'te de bir felaket var diyemediniz lan. Şimdi Türk milletinin önüne ne diye çıkacağınız büyük kahramanlar değil mi?
Ya.
Vay şöyle böyle o sosyal medyada da var bir kitleniz. O bunlar büyük. Yine bunlar kahraman olur. Ya millet de şunu görsün kardeşim. Kim büyük sermayeyle, kim büyük çetelerle, kim bu ortaklaşmış uluslararası sermaye hizmet ediyorsa medyasıyla, aydınıyla, yazarıyla göbekten bağlılar. Bağımsız bir yer var. Her gidiş gelişimiz 10 bin lira, 15 bin lira para harcıyoruz. Bir Erzincan'a gidip gelmek kardeşim. İsmail Hakkı 50 tane yerde, 50 tane davada böyle perişan. Bir oraya koşturuyor. Bir... Nereden? Cepten, şuradan buradan. Bizim işte bir avuç şöyle
Ha.
Al işte abi, maaşları
vatanseverim.
Nerede Barolar Birliği?
ödemedik abi. Maaşları ödemedik. Şimdi sen yine vereceksin.
Nerede Barolar Birliği?
Bu arada çok önemli İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bir açıklaması var. Ve diyorlar ki yani siyanürün bölgeye yayıldığı söyleniyor. Ne diyorsunuz? Bu soru yöneltiliyor Ali Yerlikaya. Yerlikaya da yanıt veriyor. Aynen şu. Net bildiğim meselede sizlere kesin bilgiyi veririm. Şu an toprak altında kalan işçilerin çıkarılması önceliğimiz. Diğer konularla ilgili bir bilgi olmadığı için Sayın Bakanımız Tunç gerekli incelemelerin ardından aydınlatma yapacaktır. Şimdi çok önemli. Ben bilmiyorum diyor ve yalanlamıyor da. Ya böyle bir şey yaşanmadı demiyor. Çok kritik bir açıklama. Çok önemli. Yani
Binali Yıldırım'a sorsun ya. İşin sahipleri onlar bilir
Ha.
ya şu anda en yetkili
işletmesinde ne olup ne olmadığını.
Tabii tabii.
isimlerden birisi yalanlamıyor abi.
Bir Binali Yıldırım'a sorsun, Binali
Evet.
Binali Yıldırım Haziran 2022'de siyanür borusu patlamadan 3 ay önce Mart ayında gelip siyanür maden lehine güzelleme yapmıştı.
Yıldırım.
Altın madeni, Anagold madeni çok faydalıdır.
Tabii. Bize cevap verdi bize abi.
Burası istihdam yaratmaktadır. Ondan sonra
Belirli odaklar diye.
burayı kapattırmaya çalışan karşı olanlar, belirli odaklar, vatan hainleri, şunlar bunlar diye bizi ötekileştirdi. Kim vatan hainiymiş görelim bakalım şimdi.